Şu anda Louvre Müzesi'nin içerisindeyiz. İlk katını geziyoruz. Geze geze Mona Lisa'ya kadar gideceğiz. Mitolojide gördüğümüz bütün heykelleri, unsurları görebiliyoruz. Çiğ Joseph. Bunları böyle değil de iki üç gün ayırmak gerekiyor. Bakar mısınız? Dokunmak yasak ama böyle yapısını merak ettim. Şimdi Louvre Müzesi'nin içerisindeyiz. Mona Lisa'ya doğru gideceğiz. Ama gerçekten çok güzel bir mimarisi var buranın. İnanılmaz.
Paris'ten merhabalar arkadaşlar. Ee, çok sakinim çünkü bugün çok şey oldum, aşırı yoruldum ve birkaç aksilik yaşadık açıkçası. Onlardan kısaca bahsetmek istiyorum. Öncelikle evet şu an Paris'teyim ama Paris gibi durmuyor biliyorum. Çünkü şu an Paris'in bir köyü gibi bir yerdeyiz. Ee, evlerin fiyatı çok çok pahalı olduğu için biz hani daha çok kırsal bir kesimden yapalım, ulaşıma da para veririz. O şekilde dengeleriz diye düşünmüştük ama hata yaptık. Çünkü ulaşım da hemen hemen aynı fiyata denk geliyor. Geldiğimiz zaman kadın asla İngilizce bilmiyor. E, onun biraz azizliğine uğradık. Yani yaklaşık bir, bir buçuk saat kapıda bizi bekletti. Paris'e gelmişsin, yorgunsun. Ee, bir de Amsterdam'dan geldik. Flixbus'ı yaklaşık bir on saat falan çektik yani. O yorgunlukla bir de o kadar bekledik. Biz böyle kapıya, kapıda böyle uyuyakalmışız. Kadın geldi işte kapıyı açtı falan filan. Neyse girdik bir duş aldık çıktık. Şimdi de Eyfel Kulesi'ne doğru gidiyoruz. Bundan önce Louvre Müzesi'ne gittik. Yaşadığımız ikinci aksilik de orada oldu. Biliyorsunuz ki önceden rezervasyon yapman gerekiyor ki aniden girebilirsin. Şu an tramvaydayız. Az önce çok korktum çünkü gerçekten Paris'in e, fareleri, olayları e, şaka değilmiş. Çöp tenekesi gıcırdıyordu. Bir bakayım dedim. Dört tane fare çıktı. Ödüm koptu. Yani öyle fareden de korkan bir insan değilim ama şu kadarlar yani. Bir de her yerde varlar. Şu an saklandılar ama zaten şurada fare çıkabilir levhası var. Çok korkunç.
Antep'in hamamları, dökülür külhanları.
Yağmur yağıyor. Gündüz vakti Eyfel'e yetişmemiz gerekiyor. Fotoğraf çekebilmek için. Az önce de döner yedik. Ee, çünkü e, kruvasan vesaire yemek istiyorsak bütçemizi kontrol etmemiz gerekiyor. Bir de doyabilmek için. Bu şekilde. Zaten bilmeyeceğim. Evet şimdi Eyfel'den çıktık. Ee, dediğim gibi hava çok yağmurlu olduğu için çok duramadık. Eyfel'de biraz sisli şansımıza. Gidip e, bazı yerleri var. Lokal yerleri. Oraları keşfedeceğiz işte. Onun dışında akşam ışıklandırması var ama sanırım belirli saatler içerisinde ve zaman aralıklarıyla ışıklandırmayı açıyorlar. Onu öğrenip şey yapacağız işte. Ee, video, fotoğraf vesaire çekeceğiz.
Sonra buradan Notre Dame sanırım şeyi var. Ee, ya katedral olması lazım ya da kilisesi. Tam olarak bilmiyorum. Oraya gideceğiz. Eğer açıksa, çünkü müzenin belli saatleri var. Bu gördüğünüz Zafertepe arkadaşlar. Napolyon bunu yapmış ama galiba yarıda bırakmış. En altta da Birinci Dünya Savaşı'nda galiba e, savaş atı gibi bir şey var. Tam olarak bilmiyorum. Üst tarafına da insanlar çıkıyor. Ama sanırım ücretli. Şu şekilde bir manzarası var. Şuna bakın. Çok güzel değil mi? Romantik Paris sokakları. Yağmurla denk gelmemiz aslında güzel oldu. Şimdi Louvre Müzesi'nin akşam görmeye geldik. Şu şekilde bir manzarası var. İnanılmaz güzel. Arkadaşlarım da şurada Louvre'u tutmaya çalışıyor ellerinde. Çok güzel değil mi? O kadar koştuk ki şu anda koşuyoruz. Çünkü ışıklandırmaya elli saniye kaldı. Bazen düşünü kurduğumuz şeyler bir bakmışız gerçekleşmiş. Çok güzel. Büyü gibi. Güzel vakit geçirdik. Birazcık koşuşturmalıydı. Bir de rekor kırdık. Yani yaklaşık otuz beş bin falan adım attık. Şurası Aşıklar Köprüsü olarak geçiyor. İnanılmaz güzel bir yer ve Eyfel'i şu şekilde göre. Wow. Bu da bir başka müze arkadaşlar. Paris'in gözde müzesi. Musée d'Orsay olarak geçiyor. Şimdi planımıza göre hareket edeceğiz. Özgürlük heykelini buraya da yapmışlar. <laughs> Kafam Bruno gibi görünüyor.
Paris'te oturup bir yerde kruvasan deneyemedik çünkü vaktimiz çok kısıtlıydı. O yüzden şöyle aldık. Tadı nasıl? Gerçekten çok güzel. Taze olduğu belli oluyor. Ama bence öbür kruvasanlardan pek bir farkı yok açıkçası. Eğer taze ise kruvasanın hepsi de aynıdır. Hem çikolatalı hem sade denedim. İkisi de bana aynı geldi şahsen. Şimdi bir de şey, rotamızda Notre Dame e, kilisesi var. Oraya bir gideceğiz, bir görelim. Ondan sonra yola devam. Notre Dame Katedrali burası. Roman'da okunmuştu Notre Dame'ın kamburu. Üst tarafı restorasyonda çünkü burada büyük bir yangın çıkmış. O yüzden şu an restorasyonda. Arkadaşlar şu sıra şaka değil. Yaklaşık yirmi dakikadır kendi etrafımıza dönüyoruz. <laughs> Bir tane teyze asla yürümüyordu. O teyze çıkacak mı karşımıza? Şuralarda bir yerde. Notre Dame'a girmeye çalışıyoruz.
Ha, geliyor teyze önümüzde önümüzde beyaz şapkalı.
Geliyor mu? Teyze.
Bak şu çocuk da kafa telefonunu bırakması gerekiyor. La bırak.
<laughs> Şu teyze mi?
Bak gene aldı eline ya. Nenem yapma ya yapma ya.
Yeter. Notre Dame dedikleri bu olsa gerek. İnanılmaz güzel. Şuradaki yapı telefondan nasıl görünüyor hiç bilmiyorum ama inanılmaz güzel. Yapabiliyorsun. Abimiz burada can verirken çocuklar da onun canını almaya gelmiş. Şunlar da dua edenleri.
Şimdi şöyle bir Kore restoranına geldik. Arkadaşım şöyle bir hamburger söyledi. İçinde ne var aşkım?
Tofu, vegan.
Bu vegan burger olarak geçiyor. Benimki de mushroom salata olarak geçiyor. Bu da double olan. Çok güzel bir mekan burası. Çok beğendim. Arkadaşlar Seine Şapeli'ndeyiz. O kadar güzel bir mimariye sahip ki her bir detayı, her bir incelemesi, her bir detayı. Wow. Bu nedir? Bu nasıl bir güzelliktir?
Önce hayatımın en zorlu saatlerinden bir tanesini geçirdim. Sabahtan beri şurada kalabalığın ortasında iki saat benim Paris biletim rötar yapmış ve bunu sonradan öğrendim. Gidiyorum oraya, gidiyorum buraya, adam bilmiyor. İngilizce bilen çok az sayıda insanla karşılaştım. Onlar birazcık yardımcı oldu bana işte. Sonunda bir bakıyorum, gözüm sürekli böyle şeyde, e, o bir tane televizyondan izletiyorlar bize işte. Bakıyorum yok, bakıyorum yok. Bir son bir dakika kala bana e, bineceğim yeri söyledi. Koştur koştur geldim. Bir de o da bitmedi. Şu sırayı görüyor musunuz? Bir saattir şurayı bekliyorum. Sonunda buldum. Aktarmalı olsa da sıkıntı yok. Bakacağız.